D vitamini çok önemli. D vitaminin zehir veya toksik derecesi daha gösterilmedi. Yavaş yavaş onu söylüyorlar, toksik toksik. Bakın işte, e, zehiri yok, böyle bir şey yok.
Zehirli yani.
İşte Şenol Bey demin gitti, yüz elli, benim yüz elli. Benim eşimin iki yüz elli, abimin dört yüz elli.
Oo maşallah.
Biz pırıl pırıl yaşıyoruz hamdolsun. Başka hiçbir ilaçta kullanmıyoruz. D vitaminin toksik değeri yoktur, yanlış biliniyor ve de halk bu şekilde korkutuluyor. Onun için D vitamini çok tedavi olarak verildiği zaman Fatih Bey'e, Fatih Bey çok rahatlar, elleri, ellerini de kullanamıyor diyorsunuz, ellerini falan kullanmaya başlar.
Hı hı. Harikasınız. Peki Zahide Adaşım e, Facebook'tan yazmış. Çölyakla ilgili bilgiler rica ediyoruz demiş. Arada söylüyoruz ama glutensiz ürünler o kadar pahalı ki kimse bilinçli değil, lütfen sesimiz ol demiş. Tabii ki yedi bin bilinen çölyaklı var. E, Etimesgut Ankara'da yaşıyorum. Çölyak için fırın açmalarını istiyoruz. Yetkililere teşekkür ederim. O fırınlar açılsın. Biz de ha hiç mi açılmasın?
Hayır, ben hayır, hayır.
Glutensiz, doğrusunu söyleyin.
Gayet yanlış biliyorsunuz. Çölyak hastalarına sesleniyorum. Glutensiz hiçbir yiyecek olmaz. İnanmayın, güvenmeyin, boşuna paranızı harcamayın. Onu söylüyorum.
Hmm.
Glutensiz hiçbir yiyecek olmaz. Glutensiz insan vücudu olur. İnsan vücudunu glutensiz yapın, hiçbir şeyiniz kalmaz. D vitamininizi yükseltin, çölyaklar yükseltin. iki yüzlere, üç yüzlere çıkartın, bir şeyiniz kalmaz. Şimdi buğdaydaki gluten o kadar e, yapışkan ki, gluten glu'dan geliyor. Gluzamp demek. Latin şeyce, Grekçe.
Hmm.
Gluzamp demektir. Gluten eğer, bakın şimdi maalesef Türkiye'de çölyak hastalarına pirinç yiyin diyorlar. Pirinçte de gluten var kardeşim.
Ne yiyecekler peki? O kadar zor ki.
Çavdarda onlar yiyecek değil. Çölyak demek her türlü tahıla vücut reaksiyon gösteriyor demek. Bitti. Bir de o kadar önemli ki, bakın bunu söylüyorum. Yapılan araştırmalar bunu gösterdi. Ben söylemiyorum şey olarak. Ben bir iç hastalıkları uzmanıyım. Ama şu söyleniyor. Genetik değil. Ama ekmek kesilen bıçakla siz soğan dahi doğrasanız o soğan size dokunuyor. Buna biz çapraz bulaşma diyoruz.
Bu kadar hassas.
Çapraz cross contamination. Eğer bulgur pilavı pişmiş bir tencerede ertesi gün kuzu pişiriyorsanız o kuzu size dokunuyor. Onun için glutensiz diye bir şey yok. Glutensiz makarna inanmayın, boşuna paranızı harcamayın. Yok bize yardım edin falan filan. Bunlar hepsi maalesef yanlış yönlendirme. Siz tamamen tahıllardan uzak durun. Ben hastalarıma söylüyorum, hastalarım çok rahatladı. Evinize diyorum, yepyeni yılbaşı da geldi ya, gidin yepyeni bir tencere tava takımı alın.
Hı hı.
Yani daha önce içinde pirinç olan dolma pişmişse dahi, pirinç olan yapraklı sarma pişmişse dahi o size dokunur.
Hiçbir şey pişirilmemiş olsun.
Pirinç tehlikelidir, mısır tehlikelidir.
Arpa, çavdar, yulaf hepsi tehlikelidir. Nohutta da vardır gluten. Nohut da çok tehlikelidir. Bunlar yenmeyecek. Bulgur ve buğday yenmeyecek. Ben e, gluten hassasiyeti olan ve çölyaklar da onun en e, uç yelpazesidir, evet.
Uç noktası.
Ama aslında bütün Türkiye'de çölyak olmayan, non-çölyak gluten hassasiyeti var. Biri de A L S'dir. Biri de Parkinson'dur. Biri de e, depresyondur. Biri de Alzheimer'dır.
Peki.
Onun için buğdayda bulunan W, yani buğday aglütinini diye bir antikor vardır. Bu vücutta hücreleri bozuyor. Ama bunların hepsi tahılda da vardır. Mesela bozada vardır. Çünkü boza tahıldan yapılır. Mesela efendime söyleyeyim, e, viskide vardır. Tahıldan yapılan viskide vardır. Tahıldan yapılan içecekler de tehlikeli. Bir, bir de şeker tehlikeli. Çünkü şeker de e, zaten sinir sistemini bozuyor. Şeker de sinir sistemini bozuyor ayrıca. Yani e, nöronları, beyni ve sinir iletisini bozuyor. Bütün bunlardan uzak durursanız rahatlarsınız. Fatih Bey de çok rahatlar.
İyi ki okumuşum Zahide Hanım'ın mesajını. Bak neler çıktı içinden.
Evet.
Peki. Şimdi bu, bu masada sağ, sağ, sağ olun hocam.
E, zahideler hep faydalı. Ama lahmacun da yemeyeceksiniz. Lahmacun pişmiş.
Ha, onlar için yok. O da yok.
Tabii ki onlar için lahmacun, efendim Karatay lahmacun yiyin diyor ama çölyaklar için demiyorum. Gluten alerji için söylemiyorum.
Demiyor tabii.
Onu da yemeyeceksiniz. Efendim ben hiçbir şey yemiyorum ama ben sabahları şu kadar bir ekmek yiyorum. Bitti. Çölyakınız geçmez.
Peki.